Facebook hesabımda görünen reklamları engelleyebilir veya gizleyebilir miyim? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Facebook hesabınızda bir reklamı gizlemek için reklamın sağ üst kısmındaki 3 nokta simgesine tıklayın. Daha sonra reklamı gizle butonu göreceksiniz. Buraya tıklayarak devam edin. Ekrandaki talimatları izleyerek bu adımı, bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir reklam verenden gelen reklamları gizlemek için ise reklamın sağ üst kısmındaki 3 nokta simgesine tıklayarak devam edin ve bu reklamı neden görüyorum ifadesini seçin. Bu reklam verenin tüm reklamlarını gizle seçeneğini seçtikten sonra gizle butonu göreceksiniz. Buraya da tıklayarak bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.